Merhaba sevgili yengeçler. Tüm dikkatiniz yine gelecek üzerine yoğunlaşabilir. Yaşama bakış açınızı genişletecek bilgilere ulaşmaya çalışabilirsiniz. Yaşam planlarınız günün ana konularından olabilir. Bugün on altı Nisan iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay, günün ilk saatinde sıfır otuz yedide Oğlak burcundaki Plüton'la sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta olacak. Bugün kendimizi aşırı hassas, duygusal ve melankolik hissetmemiz mümkün. Genel olarak sinir sistemi, bağışıklık sistemi ve ayaklarımız hassas olabilir. Kendimizi ruhsal olarak rahatlatacak maneviyat, sanat ve ruhsal çalışmalara zaman ayırabiliriz. Değişken ve kararsız enerjiler günlük işlerimizi yavaşlatabilir ve sonuç almamızı zorlaştırabilir. Önemli işleri, toplantıları, alışverişleri yarına ertelemek daha doğru görünüyor.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz